Bence burada rahatça şu an yürüyemezdik.
Vatan olmazdı.
Cumhuriyet olmasaydı şu anki özgürlüklerimiz, adaletimiz olamazdık.
Bu şekilde ben burada konuşamazdım, ilerleyemezdim, bu iletişimi kuramazdım.
Başımıza Yunanistanlar gelirdi.
Şeriat olurdu. Böyle gezemezdim.
Rengimiz, ırkımızdan ya da saç tenimizden dolayı her türlü yargılanırdık ve bayrağımıza sığınaraktan bu vatanda kalamazdık. Köle olurduk.
Ben sokakta olmazdım.
Olmasaydı bizler bugüne gelemezdik.
Buralarda rahat rahat geziyor olamazdık.
Bundan daha beter olurdu.
Kimin kölesi olduğum da belli olmazdı.
Bizim şu an sahip olduğumuz hakların birçoğu olmayacaktı.
Cumhuriyetin tam anlamıyla var olduğunu düşünmüyorum şu an.
Afganistan gibi olurduk.
Kadınlarımızın şiddet daha da artardı.
Sürünürdük.
Kendi kendine yönetemezdi.
Şu an olduğumuzdan daha kötü bir durumda olabilirdik sanırım.
Başkaları tarafından yönetilmek hoş olmazdı bence.
Başka bir devletin himayesi altında olmak iyi bir şey değil.
Yani düşünmek daha istemiyorum.
Cumhuriyet özgürlük demek, eşitlik demek.
Bize aktarılan en büyük miras olduğunu düşünüyorum.
Özgürlüğümüz demek bence.
Cumhuriyet benim için Atatürk demek.
Özgürlük ifade ediyor.
Özgürlük. Bağımsızlık demek, kurtuluş demek.
Bizim için her şey demek.
Özgürlük demek.
Varımız yoğumuz cumhuriyet zaten. Başka bir şeyimiz mi var bizim?
Cumhuriyet her şey demek.
Benim için Atatürk demek.
Uygulamaya geçilmiş en iyi idare sistemi.
Benim için özgürlük demek.
Bağımsızlık demek.
Özgürlük.
Halkın hür iradesiyle kendini yönetmesi demek.
Atatürk demek.
Bence özgürlük demek.
Yönetilmeyi çok isteyeceğim bir yönetim biçimi.
Özgürlük, demokrasi. Cumhuriyet bizim vazgeçilmezimiz.
Gelecek ifade ediyor bizlere.
29 Ekim benim için bir dönüm noktası.
İyi ki Atatürk gibi bir liderimiz olmuş.
Coşku yaratıyor, atamıza özlem yaratıyor.
Cumhuriyete sahip çıkmamız lazım.
Cumhuriyet benim için Atatürk'ü ifade ettiği için gür bir şekilde kutlanması gerektiğini düşünüyorum ama 2 yıldır kutlayamıyoruz.
Atatürk'e sahip olduğum için çok şanslıyım, gururluyum, mutluyum.
Anıtkabir'i ziyaret etmeyi düşünüyorum. Atamı ziyaret edeceğim, oraya gideceğim.
Atatürk'ün kurmuş olduğu bir devlette yaşıyorum, mutluyum.
En güzel bayram.
Türkiye Cumhuriyeti'nin miladı.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.